Merhaba dostlar. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Yine bir mobil oyun olan Rangers of Oblivion. Bu oyunda birer unique avcısıyız arkadaşlar. Oyun PvP değil ama kendi içinde çok güzel online bir oyun. PvE üzerine kurulmuş. 6 farklı, bildiğim kadarıyla 6 farklı class var ve bu 6 class'la seçtiğiniz olan class'la yaratıklar avlıyorsunuz. Avladığınız yaratıklara göre üstünüze ekipman, seviye vesaire kazanıyorsunuz.
İlerledikçe zorlu unique'ler karşınıza çıkıyor. Ve bunları artık tek başınıza kesemiyorsunuz. Takım oyunu yapabiliyorsunuz arkadaşlarınızla veya katılmış olduğunuz birliklerle. Legion diye geçiyor tabii ki burada birlikler. Ben oyuna bir ön bakış attım. Biraz inceledim. Şöyle girip sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar oyun grafikleri filan ben çok beğendim yani gayet mobil oyun için çok güzel gözüküyor. Hemen şöyle haritadan size karakterleri gösterebileceğim bir yere götüreceğim. Arkadaşlar silahları buradan sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi Lance diye bir build'imiz var. Muhafıza benziyor. Uzun bir mızrak ve kalkana sahip, hem defansif hem de atak üzerine bir class. Soul Blade şu anlık kilitli. Zannediyorum ileriki seviyelerde gelecek ya da bir güncellemeyle gelecek. Şu anda bunu size gösteremeyeceğim. Rifle var. Rifle'ı kullanmak için kendiniz target almanız gerekiyor. Bow'da ve asada otomatik target varken Rifle'da sadece siz target alıp ateş edebiliyorsunuz. Bunları da deneyeceğiz arkadaşlar tek tek. Yine uzun kılıç ama bu atak speed'i yüksek olan bir uzun kılıç. Şöyle gösterdiğim üzere bir de hasar üzerine olan daha bir ağır kılıcımız var. Bow var yine klasik. Ekipmanları biraz büyük yapmışlar görüyorsunuz. Yay çok uzun. Çift kılıcımız var. Bu klas efektleri bakımından çok hoş gözüküyor. Yine staff'ımız var. Büyücü. Karakterinizi bu arada erkek veya kadın yapıp klasmanını ayarlıyorsunuz. Bir de eldiven yumrukçu, artık nasıl çevireceğimi bilemedim. Böyle bir klasımız var. Şimdi tek tek bakalım. Öncelikle bu klastan bir başlayalım. Hemen bir serbest antrenman deyip size yeteneklerini göstereceğim. Şöyle heykeller üzerinde bir iki vuruş yapıp sizlere göstermeye çalışayım. Vurdukça şöyle bir yeteneğini attım. Şöyle yine uzaktan bir sıçrayacağız. Gördüğünüz gibi vuruş yapmaya başladıkça yumrukları yanıyor ve vuruşları daha şiddetli oluyor. Bakın efektlerle kendisini fırlatıyor adeta. Çok seri vuruşlar yapmaya başlıyor. Bir de bu yumrukları varken şunu attığımızda görüyorsunuz. İnanılmaz bir hasar çıkartıyor. Bir de şöyle ulti gibi bir yetenek var. Bunun enerjisini ne kadar yükseltirseniz verdiği hasar o oranda değişiyor anladığım kadarıyla. Şöyle bir yetenek daha atalım. Bir yetenek daha.
Koştuğunuz yöne göre target alıyorsunuz yakıncı birimlerde. Arkada bir hedef daha olduğu için ara sıra ona dönüyor otomatik. Gördüğünüz gibi full enerjide çok daha güzel bir efekt yakaladık. Şimdi başka bir karakterimize bakalım. Evet, büyücüye bakmasak olmaz. En çok merak edilen klaslardan birisi de büyücüdür. Bunlar başlangıç yetenekleriniz arkadaşlar. İleride tabii ki size farklı farklı yetenekler geliyor. Hemen sağ altta bir target özelliğimiz var. Ona dokunduğunuzda böyle değişiyor tek tek. Otomatik target dediğimiz olay bu. Nişan almakla uğraşmıyorsunuz. İlk yeteneğimi attım bu arada. İkinci yeteneğim şöyle bir çevirebildiğiniz ışın atıyor. Ve son ult dediğimiz yetenekte enerjiyle attığınız yeteneğiniz. Yani ulti yok aslında arkadaşlar. Enerjiniz doldukça son yeteneğiniz açılıyor. Şöyle biraz daha vurdukça gördüğünüz gibi son yeteneğimin enerjileri doluyor ve kullanabiliyorum. Bu da böyle bir klas arkadaşlar. Tabi ileride farklı yetenekleri açılacak. İleride farklı büyücü yetenekleri de geliyor. Hemen şöyle devam edelim. Çift kılıç görsel anlamda çok iyi arkadaşlar. Bakın. Çok güzel yetenekleri var. Önce görüyor musunuz ne kadar seri, ne kadar güzel savuruyor cidden. Kılıçlarımızı parlattığımız bir özelliği de vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. Evet. Son yetenekmiş. Kılıçlarımız parlayınca daha sert vurduğumuzu sanıyorum. Bir işaret falan da bırakıyoruz hedeflerin üzerinde. Şu yeteneği özellikle benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi havaya fırlayacağım. Bakın havadaki hedeflere vuramadık hiç. Bunları da bu yeteneğimizle vurabiliyoruz. Tekrar bastım. Evet, havadakilere bu şekilde vuruyoruz gördüğünüz gibi. Ama yerdeki birimlere karşı yani oyunda bazı canavarlar hem uçabiliyor hem de yüksekte olan yerlerine vurmanız için böyle yeteneklere ihtiyaç duyuyorsunuz, menzilli değilseniz. Sıradaki klasımıza geçelim. Arkadaşlar okçu da auto target özelliğine sahip. Şöyle hemen bir kurtarayım açımı.
Sürekli düz dokunursanız böyle tek tek ateş ediyor ama basılı tutarsanız 2, 3 hedefe kadar nişan alıp vurabiliyorsunuz. İlk yeteneği düz bir sert ok gönderir, arkadakilere de vurur. Şöyle toplu vuran bir ok setimiz var. Önündeki bütün hedeflere vuruyor. Ve ok yağdırabiliyoruz. O da toplu vuruyor. Çok güzel yeteneklere sahip okçuda. Oynaması çok kolay ve tercih edebileceğiniz bir sınıf. Oyunun başlarında bu sınıfı tercih edip oynayabilirsiniz. Gayet oynaması da zevkli. Tekrar şöyle düz vuruş mantığını göstereyim. 3 hedeften fazlasına nişan almıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar geldik ağır kılıca. Birine uzun kılıç, birine ağır kılıç diyeceğim. Düz vuruşa basılı tuttuğunuzda bu şekilde bir yük birikiyor. Kılıcım parladı ve saldığımda ağır bir hasar veriyor. Biraz hantal bir sınıf. Oynaması da oyun başı için zor olacaktır. Ama meraklısına tabii ki ağır, yani yüksek hasar verip kesip biçme konusunda çok güzel bir klas. Gördüğünüz gibi tek yeteneğimle mahvettim onları. Birazdan tekrar hepsi doğacak. İlk yeteneğim bu şekilde. İkinci yeteneğimi az önce atmıştım. Bir daha atayım. Alan hasarı şeklinde vuruyor. Ve bir diğer yeteneğimiz de zıplayıp önündekine vuruyor. Arkadakine de vurabilir. Menzil yetmiyor tabii ki. Bu klasımız da bu şekilde arkadaşlar. Diğerine geçelim. Evet, geldik uzun kılıca. Bunda düz vuruşuna basılı tuttuğumda herhangi bir şey olmadı. Düz vuruşları gayet, yani ağır kılıçtan biraz daha seri. Öyle çok da seri değil. Çift kılıç en serisi tabii ki. İlk yeteneğini atıyorum. İlk yeteneği böyle vurdu. İkinci yeteneğini kullanacağım. İkinci yeteneği gayet güzel ve seriymiş. Ve son yeteneğini kullanıyorum. Bu da gayet hasarı yüksek bir yeteneğe benziyor. Basılı tutmayı deneyeceğim. Belki farklı bir özelliği vardır. Son yeteneği bir daha deniyoruz. Evet, bu şekilde. Bunu da bir deneyeyim. Arkadaşlar geldik Rifle'a. Rifle, PUBG vesaire oynayanınız varsa şöyle gördüğünüz gibi kendiniz nişan aldığınız bir build. Nişan alıp sıkıyorsunuz.
Şu anda ayakta olduğum için az vuruyor. Onu da göstereceğim. Bu kaçınmanızı sağlayan bir yetenek. İlk yeteneğimiz. Ve şimdi ikinci yeteneği atıyorum. Toplu vuracak bu da. Gördüğünüz gibi bütün birimlere vuruyor. Hemen HP barımızın altında kurşunlarımız var. Reloading yapmazsak ne yazık ki mermimiz bitiyor. Burada cephaneden bahsediyor. Belki ileride farklı cephaneler de geliyordur. Şimdi sniper moduna geçiyorum. Bu klasın gerçek gücü şimdi ortaya çıkıyor. Tekrar baktım, başka bir kurşun modumuz yok şu anda. Ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi sniper modundayken tek atıyorsunuz. Ve ikinci yeteneğinize bastığınızda çift vuruş yapıyor. Gayet güzel hasarlar çıkarabildiğiniz, biraz hantal bir karakter ama yüksek hasar ve kullanım açısından gayet işlevsel. Buna da muhafız diyelim arkadaşlar. Geldik muhafıza. Muhafızın eğitiminde nedense bir saldıran adam çıktı. Son yeteneğim gördüğünüz gibi basılı tutunca blok yapıyor. Şimdi adam saldıracak. Ve karşı hamleyle çok güzel bir hasar veriyor. Tabi blok yaptığında hasarı çok iki misli oluyor. Bakın şimdi. Bu sefer blok yapmadan, hani hasarı engellemeden vurunca tek atamadık karaktere. Diğer bir yeteneği kalkanını fırlatıyor ve öne böyle atılarak vuruyor. En güzel, en beğendiğim yeteneği de 2 bunun arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bir süvari gibi koşarak rakibini önünde sürükleyerek öldürüyor. Tekrar atıyorum. Çok hoş. Arkasında birisi olursa da onları da aynı şekilde aynı etkiye maruz bırakıyor. Hemen şöyle heykellerden göstereyim. Toplu bir şekilde vurup hepsini deviriyor. Bu karakterimizin düz vuruşları bu şekilde. Şunu bir kesersek, evet. Ve basılı tutup yukarıdakilere vurma mantığı var. Silahımız parladı. Karakterler bu şekilde arkadaşlar. Hadi bir de bosslarla mücadele yapalım.
Oyun başında çok fazla görev gelecek karşınıza. Bu görevleri tabii ki yapmanız gerekiyor. Her RPG oyununda olduğu gibi. Görevler öğretme üzerine daha çok. Ben size sıkıcı bölümleri geçip biraz ilerledikten sonra daha serbest kaldığım modlarda videolar atmaya çalışacağım. Oyun benim ilk aşamada çok hoşuma gitti. Hemen şöyle bir boss'la da mücadele yapalım. Buradaki ablamızdan avlan deyip boss isteyeceğiz. Bakın kurbağa var. Farklı farklı oyunda hep aynı bosslar yok arkadaşlar. Birbirinden farklı çok çeşitli bosslar var. Zorluk seviyeleri var. Ve tek başına girebiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlarınızla eşleştiriliyor diye bakınız. Şu anda kimse olmadığı için benle girebilecek. İptal ediyorum bunu.
I am a warrior first and a woman second.
Tek girelim. Yanınızda oyunda böyle yanınıza yerleştirebileceğiniz yoldaşlar, bot karakterler mevcut. Bunları ister kullanırsınız, ister kullanmazsınız. Menziller için çok yararlı olabilir ama ben yakıncıyım. Yani ben kullanmasam da olur normalde. Yine de şimdilik zararları yok. Oyunu öğrenme aşamasındayım ben de sizler gibi. Haritada gördüğünüz kırmızı işaret boss'un olduğu yeri gösteriyor. O yüzden yoldaki küçük yaratıklarla hiç uğraşmıyorum. Boss'u kestiğinizde görev tamamlanmış oluyor. Evet, boss'un olduğu yere geldik. Arkadaşlar boss'u ne kadar uzvunu koparırsanız o kadar çok ödül alıyorsunuz. Bunlarla da ekipman yapıyorsunuz. Şimdi boss çığlığını atacak. Çığlık attığında hareketsiz kalıyoruz arkadaşlar. Hemen bir blok oluşturayım. Karşı saldırıyla başladım olaya. Evet. Şu anda önüne odaklandım. Evet, bakın yaralandığı yerler mavi mavi parlamaya başlıyor. Ben yaralı yerine şöyle vurup kopartmaya çalışacağım. Evet, kopunca da böyle düşüyor yere. Yerdeyken güzel hasarlar vermeye çalışıyorsunuz. Hemen diğer bacağına geçeceğim şimdi. Tabii ki boss'a kilitlenme açılarınız da var oyunda.
Evet, kuyruğunu kopardım ve yine düştü. Hemen şöyle bir dalalım yerdeyken. Şöyle kalkanımı da fırlatıp öldürmeyi başardık. Aslında duru gör özelliği var. Boss'umuzun ne kadar HP'si kaldığına falan bakabiliyorduk. Onları göstermeyi unuttum. Bu zaten tanıtım videosu arkadaşlar. Boss'la da nasıl savaşıldığını göstermiş oldum. Oyun bu şekildeydi arkadaşlar. Ben oyuna yeni başlıyorum. Siz de başlamak isterseniz, hatta başlarsanız yorumlarda belirtin. Belki ileride beraber bosslar keseriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.